Herkese selamlar. 14. videomu hazırlıyorum. 14. videonun konusu akran öğrenimi. Akran öğrenimi ile ilgili size bir video paylaşmak istiyorum. Hemen açıklama kısmına aşağıya bakarsanız bir TEDx konuşması göreceksiniz. Sugata Mitra adında Hintli bir eğitim bilimcinin bir deneyinden bahsediyor. Hole in the Wall ya da duvardaki delik adında bir deney ve bu deneyde akran öğreniminin ne derece güçlü bir öğrenme stili olduğunu, aynı zamanda öğrenmenin nasıl içeriden gelen bir güdü olduğunu da oldukça net bir şekilde anlatan bir deney. Bu deneyi tüm öğretmen arkadaşlarımın izlemesini şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi gelin soru cevap kısmımıza geçelim. Bu arada az önce bahsettiğim videoyu Türkçe altyazı ile izleyebilirsiniz. İlk sorumuz, aşağıdakilerden hangisi akran öğrenmesi için söylenemez? A. Öğrencilerin aktif olarak öğrenme sürecine katılımını sağlar. B. Her branşta uygulanması mümkün değildir. C. Kendi yaş grubu akranlarının desteğiyle öğrenme sürecidir. D. Öğrenen ve öğreten rol değişimi söz konusudur. E. Özgüven üzerinde olumlu etkisi vardır. Burada doğru cevabımız B şıkkı. Her branşta uygulanması mümkün değildir. Yanlış. Her branşta uygulanabilir. Doğru planlama ile her branşta uygulanması mümkündür. Oldukça etkili ve derin öğrenmeye neden olan bir öğrenme yöntemidir. Akran tartışması öncesinde öğretmen tarafından konu 5-10 dakika anlatılarak sonrasında bir değerlendirme yapılır. Aşağıdakilerden hangisinde bu değerlendirme adımında uygulanacak yöntem doğru olarak verilmiştir? A. Yazılı sınav. B. Sözlü geri bildirim. C. Kavrama testi. D. Kavram haritası. E. Anket. Burada doğru cevabımız C şıkkı, yani kavrama testi. Öğretmen öncelikle konunun kısa bir anlatımını yaklaşık 5-10 dakika yapar. Konu ana hatlarıyla özetlenir. Bunun hemen sonrasında anlatılan kavrama yönelik bir kavram testi uygulanır. Öğrencilere düşünmeleri için 1 dakika civarında zaman verilir. Öğrenciler bu aşamada bireysel olarak cevaplarını verirler. Öğrenci grupları arasında tartışma grupları oluşturulması için kavram testi sonuçlarının ideal doğru yanıtlama oranı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? %30'un altı, %70'in üstü, %20 ile %50 arası, %100, %30 ile %70 arası.
Burada doğru cevabımız E şıkkı, yani %30 ile %70 arası. Doğru cevap yüzdesi çok küçük ise, yani %30'un altında ise yavaşlanır ve konuya geri dönülerek anlatım detaylandırılır. Doğru cevap yüzdesi yaklaşık %30 ile %70 arasında olursa bu akran tartışması için idealdir. Doğru cevap sınıfın büyük bir kısmı tarafından verilmiş ise, yani %70'in üzerinde doğru cevap çıkarsa cevap kısaca açıklanır ve diğer bir soru veya konuya geçiş yapılır. Yani %70 üzeri cevap alındığında akran tartışmasına başlanmasına gerek kalmaz. Akran öğretimi yönteminin uygulanmasındaki en önemli aşamalardan birisi kavram sorusudur. Aşağıda kavram sorusunun özelliklerinden hangisi yanlıştır? A. Sadece sayıların kullanılıp çözüme ulaşıldığı bir soru olmamalıdır. B. Soru yeterli sayıda seçenek içermelidir. C. Soru çoktan seçmeli olmalıdır. D. Soru zor olmalı, öğrencilerin düşünmesine imkan vermelidir. E. Soru tek bir kavram üzerinde olmalıdır. Burada doğru cevabımız D şıkkı. Yani soru zor olmalı, öğrencilerin düşünmesine imkan vermelidir seçeneği yanlış. Soru ne çok zor ne de çok kolay olmalıdır. Diğer seçenekler de zaten şıklarda kullanılmıştı. Akran öğretiminin uygulanmasındaki teknik unsurlardan en fazla dikkat çeken durum öğrencilerden gelen yanıtların alınmasıdır. Aşağıdakilerden hangisi alan yazında kullanılan yöntemlerden biri değildir? A. El kaldırma, B. Uygulama testleri, C. Flash kartlar, D. Tarama formları, E. Çevrimiçi yanıt sistemleri. Burada doğru cevabımız B şıkkı, yani uygulama testleri. Uygulama testleri diye bir şey yok. Bunu ben kendim yazdım. Kullanılan yöntemler el kaldırma, flash kartlar, tarama formları, clickers'lar ve çevrim içi yanıt sistemleri olarak sayılabilir. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarzda sorular ve cevaplarla ilgileniyorsanız bundan önceki videolarımı da izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese harika bir gün diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.